Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir gerçek kullanıcı tüketim testi ile karşınızdayım. Eğer bir K G M Torres E V X sahibiyseniz ya da almayı düşünüyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyin. İlk olarak verimlilik bilgilerimi sıfırlıyorum ve rejen kadememi Smart'a alıyorum. Yaklaşık seksen iki kilometrelik havaalanı gidiş geliş yolculuğuna gece dört sularında başlıyoruz. Evet, havaalanı otoparkına vardık. yüz kilometredeki ortalama tüketimimiz on beş nokta altı kilovata kadar çıkmış ki bu çok normal. Havaalanına gitmişken bizim tankın yanından geçiyorum. Tahmin edin dikkatimi ne çekti? Her şey bir yana, araç tam bir başyapıt. Yolcularımı bıraktım, dönüş yoluna başladık. Gün ağarmaya başlarken yolculuğumuzun sonuna geldik. Yaklaşık seksen iki kilometrelik bir yol kat etmişim ve ortalama hızımız saatte kırk beş kilometre. bir saat kırk dokuz dakika süren yolculuğumuzun yüz kilometredeki ortalama tüketimi on dört nokta dört kilowatt. Şimdi bu sürüşün bize verdiği menzili hesaplayalım. Benim bataryam yetmiş üç nokta dört kilowatt. Ortalama yüz kilometrede on dört nokta dört kilowatt yaktıysam yüzde yüz batarya ile menzilim beş yüz on kilometre eder. Maliyete gelecek olursak yüz kilometrede ortalama on dört nokta dört kilowatt yaktıysam seksen iki kilometrede yaklaşık on iki kilowatt enerji harcadım demektir. Bu da evden şarj ettiğim için kilowattı ortalama üç T L'den otuz altı T L eder. Yani ben D S U V segmentinde konforlu iki tonluk bir araç ile elli C C'lik bir scooter'dan daha az yakıt maliyeti ile üç kişi full bagaj seksen iki kilometre yol kat etmişim. Bu konudaki görüşlerinizi mutlaka yorumlarda yazın. Bu testin tamamını merak ediyorsanız aşağıdaki play tuşuna basarak videonun tamamını izleyebilirsiniz.